Ben dershaneye mi gideceğim? Gerçekten mi?
Çok çalışacağım ve istediğin gibi bir öğretmen olacağım.
Yıldız. Ne yapayım ben şimdi? Az biraz sabret. Günde olmadı.
Halef yeni bölümde neler olacak? Melek ile Serhat boşanıyor mu? Yıldız ve Serhat arasında neler yaşanacak? Serhat, Ziya Ağa'nın söylediklerini duyduktan sonra ne yapacak? Aşır ve Hicran arasında neler yaşanacak? Akif'in yapacağı kötülüklerden sonra neler olacak?
Halef dizimize kimler katılıyor? Halef dizimizden kimler ayrılıyor?
Halef, Köklerin Çağrısı dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza geçmeden önce, Halef dizimizin sezon sonunda final yapmasını istemeyenler videomuzu beğensin. Bakalım kimler Halef dizimizin uzunca yıllar devam etmesini istiyor. Halef, Köklerin Çağrısı dizimizin merakla beklenen on ikinci yeni bölümünün ikinci fragmanı yayınlandı. Yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman, yine bizleri merakta bırakan olayların gerçekleştiğini görüyoruz. Bir tarafta Melek ve Yıldız'ın yaşayacağı olaylar, diğer tarafta Serhat'ın öğreneceği gerçeklerden sonra yeni bölümlerde sürpriz olaylar yaşanacak. Serhat, Ziya Ağa'yı tuzağa çekecek ve tuzağa çektikten sonra onun söylediklerini ve yaptıklarını öğrenecek. Bunları öğrendikten sonra artık Ziya Ağa için kötü sonlar yavaş yavaş gelecek. Bir diğer tarafta ise Yıldız için güzel olaylar, Melek içinse çok kötü olayların yaşandığını görüyoruz. Akıllarda ise tek bir soru işareti var. Serhat ile Melek boşanacak mı? Geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere Serhat ile Yıldız arasında güzel olayların yaşanacağını, Melek ile Serhat arasında ise kötü olayların yaşanacağını söylemiştik. Yayınlanan yeni fragmana baktığımız zaman tam olarak böyle bir durumun gerçekleştiğini görüyoruz. Serhat, Yıldız'ın öğretmen olması için onu dershaneye yazdıracak ve Yıldız'ı bu süreçte sürpriz olaylar bekliyor olacak. Yıldız ile Serhat arasındaki güzel olaylar izleyicilerin yüzünü güldürecek ama bir diğer tarafta ise Melek için çok kötü olaylar yaşanacak. Melek yaşadıklarından sonra artık dayanamayacak bir noktaya gelecek ve Serhat'la sürekli kavga edecek. Bu kavga sonunda ise beklenilmeyecek şekilde kötü bir olay yaşanacak. Halef dizimizin yeni bölümünde Serhat, Dalyan'ı koruyacak. Dalyan'ı korunduğu yere ise Ziya Ağa baskı yapacak. Ziya Ağa Dalyan'la karşı karşıya geldikten sonra, Dalyan'ın babasını öldüren kişinin aslında kendisi olduğunu söyleyecek ve bu olay ortaya çıktıktan sonra Yelduranlar ve Kordallar arasındaki kan davası da bitmiş olacak. Çünkü Serhat tüm gerçekleri öğrenecek ve Ziya Ağa'ya bunun bedelini çok ağır bir şekilde ödetecek. Dalyan ise kesinlikle ölmeyecek ve dizimizden ayrılmayacak. Dalyan, babasına yapılanları öğrendikten sonra Ziya Ağa'yı öldürmek isteyecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Ziya Ağa ile ilgili yaşanacak olaylar, dizimizin gidişatını tamamen değiştirecek ve sürpriz olayların yaşanmasına sebep olacak. Gelelim merak edilen asıl olaya. Serhat ve Melek boşanacak mı? Serhat ile Yıldız yakınlaşmasından sonra Melek deliye dönecek ve Serhat'a kötü davranacak.
Bir diğer tarafta da Akif de Serhat'ın aklına gelecek. Yaşanılan bu kötü olaylardan sonra Serhat Melek'e boşanmak istediğini söyleyecek. Ve dizimizin yeni bölümlerinde boşanma olayları gerçekleşecek ama Serhat ile Melek boşanmayacak. Çünkü Melek Serhat'tan vazgeçmeyecek. Bu savaştan geri çekilmeyecek ve mücadele edecek. Tekrardan Serhat'ın gönlünü kazanmak için büyük bir çaba içerisine girecek. Melek dizimizin yeni bölümlerinde en kötü olayları yaşayacak kişilerden birisi de olacak. Halef dizimizin yeni bölümünde Emre Bulut'un canlandıracağı Yıldırım karakterinin dahil olacağını söylemiştik. Yıldırım ile Yıldız arasında önemli olaylar yaşanacak ve Ziya Ağa, Yıldız'ı Yıldırım ile evlendirmek isteyecek. Bu süreçte ise Yıldırım ile Serhat arasında bir savaş başlayacak. Yıldırım'ın gelmesiyle birlikte hem Yıldız için hem de Serhat için çok kötü olaylar yaşanacak. Yıldırım, Yıldız'ı gördükten sonra aşık olacak ve onu isteyecek. Bu süreçte Yıldız ise Serhat'tan vazgeçmeyecek ama yaşanılacak bazı olaylar Serhat ve Yıldız'ın birbirlerinden ayrılmasına sebep olacak. Ve dizimizin ilerleyen bölümlerinde Yıldırım ve Yıldız için düğün kurulacak ama bu evlilik gerçekleşmeyecek. Yine Serhat bu olaya engel olacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Yıldırım'ın gelmesiyle birlikte herkesi şaşırtan ve şoke eden olaylar yaşanacak. Halef, Köklerin Çağrısı dizimizin yeni bölümlerinde diziye veda eden ilk karakterlerden birisi Nida olacak. Akif ve Nida aşkı ortaya çıktıktan sonra Aşır Nida'yı öldürecek. Nida'nın sonu çok kötü bir şekilde gelecek. Nida yaptıklarının bedelini çok ağır bir şekilde ödeyecek ve Aşır Nida ile Akif arasındaki ilişkiyi öğrendikten sonra Nida'yı öldürecek. Akif ise bu olaydan kurtulacak ve Akif'e bir şey olmayacak. Ama Nida ölerek diziye kesin olarak veda edecek. Halef, Köklerin Çağrısı dizimizin son bölümünde dizimize yepyeni bir karakter katıldı. Hicran geldi. Hicran ve Aşır arasındaki ilk karşılaşma yeni bölümlerde ikili arasında aşk yaşanacağını bizlere gösterdi. Ve Nida'nın ölerek diziye veda etmesinden sonra Aşır ve Hicran arasında çok güzel olaylar yaşanacak ve dizimizin ilerleyen bölümlerinde bu ikili evlilik kararı alacaklar. Hicran ve Aşır arasında çok güzel olaylar yaşanacak. Aşır ilk defa gerçekten birisine aşık olduğunu hissedecek ve Hicran'la bir araya gelmek için büyük bir mücadele verecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.